Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. 30 bin liramızı attık. Neredeyiz? Sugar Rush 1000'deyiz. Dostlar, oynadığım yer Mars, sormanıza gerek yok. Linki yorumlarda. RTP oranı gerçekten 10 numara 5 yıldız bir yer. Abi şimdi şöyle merdiven taktiğiyle yüksek bir farmla başlayacağım. Sen şöyle bir kenara çekil. Bakalım abi şöyle kaçtan 280 fazla gelir. 240'tan farmlayalım. Merdivenle gidelim. Gelsin diyoruz. Kendime bol şanslar. Sizlere de iyi seyirler dostlar. Umarım drop'umuza erkenden verir. Güzel bir şeylerle ayrılırız buradan. Hadi oğlum hadi. Şimdi şöyle bir 20. Gönder 3 tane olsun be. 3 olsun, bir yerin eksilmeyecek. Oo, yıldızlar çok güzel patladı orada. Maşallah. Arttıralım abi. 30 spin. Ver gelsin. Gönder hadi. Sabırla bekleyeceğiz abi. Yapacak başka bir şey yok. Satın almaya gitmeyeceğim. Satın alma yapmayacağım. Şu anda. Dediğim gibi sadece farm. Böyle bir kararla başladım. Yani her an gelecek. Çünkü yüksekten de farmlıyorum zaten. Bir kaparsam harika olur. Of, yıldıza bak ya. Yani şanssızlık öyle ki X, altında X yokken patlıyor. 50 yapıştır.
Hadi be çift. Hadi akıt gelsin abi, akıt gelsin. Oo, sosislere bak ya. Bir yerde açılması lazım. Artık kalplere bak be. Maşallah. İndir abi. Artıya geçtik. Hadi lan. At oğlum şuraya işte. 3 scatter atacaksın. Fazla bir şey istemiyorum. Nerede bu scatter'lar ya? Al. 2. Yıldız. Güzel. Bu harcamalar olmasa halimiz vay diyorum. Yani. Arkadaşlar şimdi 280. Şöyle bir 70 gelsin. 300 mü? 300 300. Ver şu drop'u. Ver şu drop'u artık. Turuncu. Hadi be. Yani kırmızı. Güzel, mor adamsın. İndir. Ver. Ver abi ver. 2500 nice çekmedi. O kadar farm yaptık. <laughs> Daha başladığım yerdeyim. Bu da güzel. Gerçekten bu da güzel. Yani 5,5 dakikadır oyundayım. Ama bir gelirse büyük yakalayacağım o yüzden. Lan var ya bir gitti saat gibi ha. Kendime nazarım dokunuyor ya.
Artık ver şu drop'u. Hadi. İçeri aldı işte bizi. İçeri aldı abi. Al 2. Al, at 3'ü, at 3'ü, at 3'ü oğlum, at 3'ü. Allah cezanı vermesin ya. Al. Senden korkan senin gibi olsun. 50'ye yapıştır abi. 320'den bu sefer. Hadi be. Hadi lan. La 10'dur, 10'dur çift gidiyor. Üçüncüsünü atmadı şuraya ya. Var ya bu kadar lanet görmedim be. Harbi çektiriyormuş bu oyunun farmı. Ama verirse iyi verir. Aldık be. 32.000 değerinde. Hadi lan. Hadi bakalım. Gönder. Boş geçme. İndir. Lollipoplar birleşmez oraya. Ha, bir de uzatma verirsen var ya. Ya şuna bak ya. Oo güzel. İyice katla abi. Her yeri aç. Kalplerde otursun. İyi güzel. Aldık be, bir uzatma aldık. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Ver. Harikasın lan. Bak boş geçme ya. Allah cezanı vermesin. Boş geçme diyorum. Abi birbirine benzeyen yok. Gönder.
Ya 10 kere uzatma gelsene yarar abi. Hadi lan ver lan bir tane daha ver o zaman. Abo sildi süpürdü. İndir. At lan şu şekeri. At şu şekeri oğlum ya. Bu arada güzel aldık. Güzel aldık. Çok iyi. Ver. Son 8. Hadi boş yapma. Bak ya. Al buyur abi buyur. Boş boş geçiyor. Ya koskoca. Şu koskoca 20 spinde işler acısı. Ya bunu hak etmedi. Bu tutarı hak etmedi bu. 53.000. Kırmızı. Güzel. Lan kırmızı atın oğlum oraya ya. Mor at şimdi. Güzel. Katla orayı. Bir daha. <laughs> Gelsin. Nice. Gelsin bakayım. Şöyle 20 tane daha farmlayacağım. Ver artık ya. Yani gerçekten var ya. Bazen suyunu çıkartıyorsun. 600'den. Ver lan bir 50 tane. Of, lollipopları o çarpandan üstüne atsa ortalık karışacak abi.
Hadi be. 4 3'te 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 şunu. Tüh seni kalıbını. Lan çift çift attı. Abi bize bir girersen 60 bin değerinde. Hadi oğlum. Hadi yaparsın. Of, kalplere bak. Hadi be. Hadi lan. Dostlar 44.000, daha fazla üstüne gitmeyeceğim. Sweet Bonanza Super Scatter'da da şansımı değerlendireceğim. Burada 14.000'lik bir artıyla ayrılıyorum. İzlemiş olduğunuz için de hepinize çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.